Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir oyun oynuyoruz. Evet. Bu ne hız?
Ben nereden bileyim?
Evet arkadaşlar. 30 like bırakmayı unutmayın.
Biz kazacağız diye şeyler ben nereden bileyim? Ne kazacağız onlardan hızlayacağız.
Bu ne? Ekranda ücretsiz yazıyor. Ona basayım. Basayım. Evet. Aa, portal. Portal buldum.
Ona gideceğiz.
Ha. Gir bakayım girebilirsin.
Onunla gideceğimizde şeyler var. Girdim ben. Onları toplayacağız. Ha, şunları toplayacağız. Sonrasında hızlar gelecek.
Evet. Am toplayabilirsek. Evet. Kısa. 30 like.
Ben birazcık hızlı oldum.
30 like atarsanız yarın Minecraft videosu gelir değil mi?
Ha.
Mutlu Minecraft.
Yeşiller çok iyi yapıyorlar. Bana bunu bırak lütfen.
Niye? Niye?
Salu. Hadi.
Ne olur bana bırak.
Hadi hayatım.
<laughs> Kanka bana da bırak. Ben çok yavaş.
Nasıl?
Sen çok hızlı. Aha, aha.
Ayaklarım şöyle ayak oldu. Pembe. Hadi gel gel. Pembe oldum sana.
Ben oraya gelene kadar. Neredesin ki?
Kırmızı aldım.
Alabilirsin. Sonunda bir tane aldım. Esirler çok iyi mi?
Yok pembeler daha iyi. Ben kafam işte o kadar hızlıyım ki.
Ne alaka? Kafası silme oyunu.
<laughs> Ne? <laughs> Ben neydi adı? Sayın bana buldum.
Ne?
Siyah.
Hepsini bana bırak yoksa.
Ben kafam tutuyorum o kadar hızlıyım ki.
Evet. Kanka ben niye hızlanıyorum?
Çünkü almıyorum.
10.000 tane aldım ben. Daha saçma diyor.
Ötüyü.
Ne?
Baksana yarışa bakma.
Sen benimle dalga mı? <laughs> Boşver. Aldım kırmızı.
Benim hiç robotum yok.
Evet arkadaşlar. Ben de artık koşayım. Kafam kırıldı.
Ben o kadar hızlıyım ki artık hızlıyım.
Ben o kadar hızlıyım ki artık alamıyorum. Bir. Evet. Hakikat. Acaba hangisini alsam ben mi?
Şu muydu oyun?
Yani ne bekliyordum?
Oyun bitti, ben çıkıyorum. Al kafama düştüm. Hadi çıkar arkadaşlar. Oyun bitti, <laughs> görüşürüz. Hadi bay bay.
100.000 tane şeyim oldu.
Lütfen yarışa bakma.
Evet. Dünyadan düştüm. Nasıl başardım?
Yarışa bakma.
Kanka dünyadan düştüm.
Yarışa bakma.
Dünyadan düştüm da senin dediğine bak. <laughs>
Hadi yarışa bakma.
Ya sen bana bir baksan.
Sen de benim birazıma baksan bayılırsın.
E ben ne zaman düşeceğim buradan? <laughs>
80 gelni bir resetlersen o çıkarsın.
Aga be bu ne? <laughs> Bu ne şimdi?
Ben nereden bileyim?
Tamam. Tövbe tövbe.
Ben çıkıştım. Arkadaşlar ben kurtarayım.
Gizli kaçıt mı?
Ağaç kıldım.
Tövbe tövbe.
Ben ağaç çıktım. Kıldım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve bildirim. <laughs> Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Ya bu ne biçim bir oyun?
Oyun bitti, ben çıkıyorum be. O kadar hızlı oldu ki.
Evet.
Oyun bitti.
Yani hepsini toplasak ne kadar hızlı olur unutsun. Evet arkadaşlar ben çok yoruldum.
Sonuçtan daha hızlı.
Biraz yatayım.
Ben de şöyle kendimi şöyle bir kırayım. Yapalım. Au!
Evet arkadaşlar o kadar yoruldum ki havaya atıyorum.
Ben de attım.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Ben de oyun kıstı.
15 dakikalık video oldu. Dünya en uzun videosu oldu.
Arkadaşlar şimdi bir video.
Evet zaten oyunda 50 verdi.
Arkadaşlar şimdi yeni bir video çekeceğiz.
Hadi.
Görüşürüz.
Ne alaka lan?
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.